Kur'an'da meleklerin ve ruhun 50.000 yıl olan bir günde yükselmesi diye bir şey var. Me'ariç suresinde yazılıdır bu. Dünya zamanıyla 50.000 yıl tutan ama onlara göre bir gün olan bir zamandan bahseder. Hatta şöyle denir: İnsan 100 yıl yaşıyor ama onların zamanında aslında 2-3 dakika kadar yaşamış oluyor. Peki acaba yani bu yazılanlar yoruma gerek kalmadan direkt anlattığını anlatıyorsa, peki bu melekler gibi ruh da onların gittiği yere gidiyorsa ve o gidilen yer 50.000 ışık yılı uzakta olabilir mi? Kutsal kitaplarda da bu zaman kavramından bahsedilir. Mesela Zebur'da, Mezmurlar kitabında vardır. Çünkü senin gözünden 1000 yıl bir gün gibi, geçmiş bir gün gibi, bir gece nöbeti gibi der yanlış hatırlamıyorsam. Diğer dinlerde de vardır. Sürekli izafi olan zamandan bahsedilir. Beden ve madde dünya zamanına mahkumken ruh aslında hep sonsuzluk ve ölümsüzlük diye anlatılan şeydir. Ruh kavramı da çok enteresan. Yani bunun üzerine de belki bir video yapabiliriz.